Eğer Allah Celle Celaluhu kardeşliğe bin bereket verecekse, o kardeşliğin neticesi ittihat ve ittifakı bereketlendirecekse, yedullahi ma'al cema, Allah'ın eli cemaatle beraberdir sözüyle çok duyduğunuz bir şey. Kur'an-ı Kerim'de yedullahi fevke eydihim sözüyle anlatılan şey, Allah'ın eli onların her an tepelerindedir. Onları düşürmez, düşmeden alıkor, sürçtürmez, sürçmeden alıkor, mağlubiyetlerine meydan vermez, zaferden zafere koşturur. Çünkü Allah'ın eli neyse, siz elinizde ne yapıyorsanız, sizin kendi cüz'i dairenizde, elinizde yaptığınız şeyi külli dairede, asliyet planında kainatlara hükmü geçen la havle ve la kuvvete illa billah'ın sahibi aynı şeyi yapmaktadır. Siz elinizde tutarsınız, evirir çevirirsiniz, yoğurursunuz, şekillendirirsiniz, bir şey irca edersiniz. Bütün kainatları eviren, çeviren, yoğuran, şekillendiren, nizama koyan, sürdüren Allah Celle Celaluhu o kudreti namütenahisiyle elinizde yaptığınız şeyi yapar. Demek ki itaat ve ittifak ettiğinde insan Allah'ın o güçlü elini kendiyle beraber bulur diyor Kur'an-ı Kerim. Şimdi bu eğer Allah'tan insanlara verilen çok önemli bir ata ise şayet Allah Celle Celaluhu değişik mükafatları şartı adi planında bir kısım insanın cehd ve gayretine bağlamış da şayet böyle bir meselenin insanın cehdinden ve gayretinden tecrid edilerek semavi gökten böyle iniyor gibi olmasını düşünmek genelde İslam mantığıyla telifi mümkün değildir. İslam mantığı, Kur'an mantığı ister ki bu iş için de ciddi cehdler, gayretler ortaya konsun. Çok önemli, hayati, pozitif bir şey. O kardeşliğin teessüs etmesi ve o kardeşliğe, kardeşlik esaslarına dayalı, mantıki kardeşlik esaslarına dayalı ittihat ve ittifakın teessüsü. Allah'ın Celle Celaluhu muvaffakiyet ihsan etmesinin çok önemli bir şartı bu. Evet, bu açıdan o mevzuda herhalde insanlar kendilerini zorlayacaklar. İçinden gelmeyecek. Ama zorlayacağım kendimi. Dua edeceğim. Dua dua yalvaracağım. Ne olur Allah'ım, kalbimi senin sevdiğin insanların kalpleriyle kaynaştır, bütünleştir. Öyle ki aramızdan su sızmasın. Ne olur Allah'ım bahtına düştüm. Sevdiğin şeylere bizi imal et. Sevmediğin şeylerden de fersah fersah uzaklaştır. Bu kuvveti Kur'an'da sena ettiğine göre ve çok muvaffakiyetleri, bereketleri o kardeşliğe, o vifak ve ittifaka bağladığına göre bu çok önemli bir bereket kaynağı. Benim elime de bu sırlı anahtarı ver, o bereketin kapılarını açayım bununla, o berekete ulaşayım. Bugün en basiti bu meselenin dua etmektir. İşte en azından böyle bir dua Allah'ın bizi ihsan ettiği bu kardeşlik nimetine karşı asgari bir şükürdür.